F net eşittir M çarpı A idi. Burada cismi etkiyen yatayda olduğu için yüke etkiyen kuvvet elektriksel kuvvettir. O da QV bölü D eşittir M çarpı A ise hareket ivmesi A eşittir QV bölü DM'den bulunmuş olur. Bu cismin buraya çarpma hızını zamansız denklemden bulursak V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi artı 2A x olacaktı. İlk hızı 0. O zaman çarpma hızı V sonun karesi eşittir 2 çarpı A yerine değerini yazarsak QV bölü D M çarpı aldığı yolda D. Burada D'ler sadeleşti. O zaman V sonun karesi eşittir 2QV bölü M'den bulunur. Sorumuzda aşağıdaki niceliklerden hangisinin azalması V'nin artmasına neden olur? Dolayısıyla burada M'nin azalması hızının artmasına neden olur. Cevabımız C seçeneğidir.